Herkese tekrardan merhaba reisler, ben Hasan. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft ücretsiz olarak nasıl indirilebilir onu göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce bir kanalıma abone olup video like attım. Video like atıp e, abone olduktan sonra da zil butonunu şöyle tümü yaparak e, videolarımdan önce sen haberdar olabilirsin. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> öncelikle şey varsa, paranız varsa Minecraft'ın official sitesinden alabilirsiniz. Ya, e, kaç liraydı? yirmi beş lira mıydı? Öyle bir şeydi. Ben öyle bir şey hatırlıyorum da. İşte o civarda bir şey olacak. Hatta şuradan bakalım. Minecraft diyelim. Ee, arkadaşlar site e, evet yirmi dört lira falan bir şeydi. yirmi beş lira yaklaşık. Şimdi e, asıl önemli konumuza gelelim. Ücretsiz nasıl indireceğiz? Arkadaşlar e, Google'dan Minecraft dosya T C olarak aratabilirsiniz. Arattığınızda Minecraft Launcher bir exe dosyasını indir. Yani ilk siteye tıklıyorsunuz. Aşağıda linki var. Aşağıdaki linkten gidebilirsiniz. Buradan indiriyorsunuz. İlk öncelikle iki yüz saniye bekliyorsunuz burada. Bu arada siteye şey yapmak isterseniz, yardımcı olmak isterseniz buradan reklamlara tıklayarak e, siteye yardımcı olabilirsiniz. Veya şöyle oynayarak falan. Yani. Şimdi dosyayı indir diyoruz. Bu çıkan siteyi kapatıyoruz. Zaten hemen inecektir. Ha bu arada arkadaşlar, eğer bu videoya güzel bir like patlaması ve güzel bir izlenme alırsam ve abonem de yükselirse ee, yakında şey videosu çekeceğim. Ücretsiz bir şekilde nasıl premium alabilirsiniz. Ee, onun videosunu çekeceğim. Eğer bu videoya güzel like'lar gelirse. Şimdi Minecraft'ımızı indir. Klasörde göster diyoruz. Ben indirmiştim zaten önceden de. Yine de indirdik bir tane daha. Bunu alıp masa üstümüze atıyoruz ve direkt e, çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor zaten. Niye açılmadı? Şunu kapat. Heh, açılıyor. Bekleyelim. Azıcık bekleyeceğiz.
Okey, açıldı. Gördüğünüz gibi <clears throat> sizde şöyle gelecektir. Buraya bir istediğiniz bir nick, mesela benim nickim Assassin alt kırk ikiye. Girip buradan sürümünüzü seçip oynayabilirsiniz. bir on beş iki var bende falan. Ee, <clears throat> böyle bu şekilde rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. Rahat bir şekilde videoyu indirebilirsiniz. Ama videoyu diyorum, oyunu indirebilirsiniz. Bu arada ara sıra videoyu durdurmak zorunda kalıyorum çünkü öksürüyorum, bayağı hastayım. Şunları bir silelim. Şimdi, e, bunu kapatabiliriz. Şimdi bir, size bir hata göstereceğim. Eğer arkadaşlar Minecraft mesela, durun göstereyim hatta. Şöyle yazı çıkıyor. Minecraft yazısı çıkıyor, tamam. Ama oyun açılmıyor dersiniz. Onun için de bir şey var. Ee, çözümümüz var. Bir dakika, şunu kapatalım, öyle yapalım. Yüzde add data yüzde yapacaksınız arkadaşlar. Ve enterlayıp buradan nokta Minecraft'ı bulacaksınız. Nokta Minecraft'ı bulduğunuzda, e, Minecraft Launcher'dan şunu sileceksiniz gençler. Şunu silin. Options JSON diye bir şey. Bunu silin. Merak etmeyin, bir şey olmayacak. Tam tersine düzelecek. Ee, daha sonra bu çöp kutusunda boşaltalım. Okey. Şimdi her şey ayarlandı. Ben diğer linki bir bulmak, bulup geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci, e, şey indirmemiz, indirme <laughs> konuşamadım. İkinci Türkçe, lan ben ne diyorum bir dakika ya. İkinci ücretsiz olarak Minecraft indirme sitemiz arkadaşlar bu. Fakat bunda şöyle bir şey var. Öncekinde, yani şunda sürüm en fazla bir on bir, bir on iki ikiye kadar gelebiliyorsunuz. Fakat bunda sürekli güncelleme oluyor ve en yeni sürümlere girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şey, şimdi bunda download T L diyerek indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Ben aşağıya bunun da linkini koyuyorum. Ee, hatta bende var, ben indirmeyeyim, direkt açayım. Şu arkadaşlar, açıla dursun bu. Yani indirebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani kısa bir zaman sonra şey gelecek. Ücretsiz nasıl premium alınır, onun videosunu çekeceğim ve çalışıyor arkadaşlar premiumlar. Denedim yani tek kendimde. Ee, Hızlı açılsan güzel olur. Aynen. Gördüğünüz gibi hatta bir on altı falan var. Ben şu an bir on beş ikide duruyor. Ee, gördüğünüz gibi hiç sıkıntı yok. Yani sadece yapmanız gereken mesela bir on dört dörtte oynayacaksınız. bir on dört dört, e, release seçeceksiniz bu arada. bir on dört üçü seçtim. Enter the game diyeceksiniz. Yükleyecek. Daha sonra, e, şey olacak, işte oyununuz açılacak. Şu release'i alalım tekrar biz de. Hatta yakın bir süre içinde bir on altıda buraya gelecek. Ee, burada şöyle şey yapacaksınız. Premium kullanmak istiyorsanız config actions diyeceksiniz. Buraya Mojang, bakın şu Asterisk at nasıl okunuyor bilmiyorum onu. Mojang, Mojang at com tıklayacaksınız. Hatta bize at diyelim. Aynen. Buraya e-mail üstüne, altına da yani premium'un e-maili ve altına da şifresini yazdığınızda rahat bir şekilde girebileceksiniz. Şimdi diğer şeyde göstereyim nasıl premium'a girilmesi, yani nasıl premium'a gireceğiz diye. Hemen onu da gösteriyorum. Options diyoruz buradan. Premium mod diyoruz. Zaten e-mail ve pasaport çıktı. Ee, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, video like atmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada Instagram ve Discord şeyleri burada var. Buradan gelebilirsiniz. Bay bay.